Arkadaşlar hepinize söylediğim gibi Chapter birdeki Chapter ikide ile çekiyorum. Chapter iki eleştirisini. Ve ilk önce Chapter ikiden önce karakterleri yeniden bir hatırlatıyorum. Birincimiz Mavili Cuguli. Ve bu gördüğünüz bebişte küçük Cuguli. Ve bu son gördüğün ve bu son gördüğünüzde sakız Cuguli. Ve bu gördüğünüz iki kol projesini gerçekte olsa alırdınız. Çünkü oyunda bendendeki dört kola dönüşmüş gibi oluyorsunuz. Ve oynarken hiç umursamadığınız ölü karakterler. Ya oyunda bu elleri çok iyi kullanmanız gerekiyor, yoksa olmuyor. Oyunda tutarak zıpladığınız bir yer bile var. Ve oyunda sürekli kablo kullanılıyor. Her yerde tuş falan var. Sürekli elektro, elektronik şeyler kullanılıyor. Kol bile elektrikli. Ve oyunda sürekli malzeme alabiliyoruz. Özellikle ikide. Ve oyunda kaset kullanabildiğimiz için, çok ünlü olduğu için normalde ikiyi yapmışlar. Ve Chapter birde oyunu bitirdiğimizde şu küçük Cugli'yi kurtarıp ikinci de ikinci bölümde burada mapustan çıktığını söyleyip bize yardım etmeye çalışıyor. Ve bunun yanında oyunu oynarken yardım etmek için bebek sürekli yanımızda dolaşıyor. Hatta bir sahnede diyor ki ve o küçük Cuguli sürekli bizimle konuşacaktır. Dediği şey, dediği şey bana güvenmelisin ama onun pem sakız Cuguli yakaladığı için cümlesini tamamlayamıyor. Ve kendisi gidiyor Benten'e özenmiş gibi. Adamlar kablolarla iş yapmayı tamam iyi yapmış da. İkinci sınıf, ikinci bölümde o puzzle'ların suyu çıkmış yani. Ve, ve Mumi bunları yaptıktan sonra gelip kolumuzu almayı beceriyor. Artık nasıl çektiyse. Ve bütün bunları yaptıktan sonra bizim dünya kadarki treni çalıştırma amacımıza geliyoruz. Ve, ve bütün bunları yapıp kendimize yeni yeşil bir el yapıp onunla işimizi görmeye çalışacağız. Ve Mami geliyor. Bizi izleyip bize oyun oynatıp bizi izleyecekmiş. Ya niye bizi izliyorsun? Sapık, yemin ederim sapık. Mami bizi izleyecekmiş. Bize oyunlar oynatıp. Sapık, yemin ederim sapık. Lan aç YouTube'u, belki bu sapık işleri yapan vardır. Ve bizi bir oyunda renk seçtirmece oynuyor. Eğer kaybedersek bu sarı canavar gelip bizi kafamıza çamlarla vuracak. Abi manyak mısın lan? Ölürsek nasıl izleyeceksin? Sapık.